Evet arkadaşlar, tekrar bir başka videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da güncel Ukrayna, Rusya savaşı, özellikle Rusya'nın saldırmasıyla alakalı. Ve bir de bu Rusya'nın bu şekilde topyekün hunharca saldırmasının altındaki etkenler nelerdir? Şimdi NATO ve Amerika, özellikle Rusya ve Çin'i, Büyük Ortada bu projesi de var. Türkiye'de, İran'da var bu işin içinde. Buraları parçalamak istiyor. Aslında parçalayabildiği kadar parçalayacak. Parçalayamasa da tüm devletleri birbirine düşürecek. Kaostan, kandan beslendiği için bunları birbirine düşürmeye çalışıyor. Şimdi kendisi hakikaten de iblisin ete kemiğe bürünmüş halidir. Çünkü geçen ben Twitter'da da paylaştım. Bugün de bir şey paylaştım. Üst üste koyacağım. İbrahim suresinde Rabbimiz ayetinde bahsederken şeytan diyor ki ben size sadece fısıldadım, siz de yaptınız. Siz beni değil kendinizi kınayınız. Kısadan geçiyorum. Şimdi bunu söyleyen iblis ayette birebir Amerika söylüyor. Devletlere işte senin yanındayım, sen savaş diyor. Savaştırıyor, kendisi geri çekiliyor. Sonra diyor ki işte ben demedim, sen kendin yaptın gibisinden birebir ayetin tecelliyatını burada görebiliyoruz. Amerika, NATO üzerinden, Avrupa üzerinden. Çünkü Batı birebir şeytana teslim olmuş, şeytanın ta kendisidir yani. Bunu böyle bilelim. Bunun karşısında Rusya çok hazırlıklı. Yani öngörüleri fazla iyi çalışan ama askeri stratejileri de özellikle savaş şeyleri, bodoslama bir savaş taktikleri var. Buldozer gibi geçiyorlar. Hani bilinçsiz savaş. Ama oraya kadarki hazırlık safhaları 10 numara. Yani adamlar çok iyi hazırlanıyor. Strateji planları çok iyi ama uygulamada vasıfsızlar, yetersizler. Yani o yüzden de çok zayiat verebiliyorlar. Şimdi bir de bu aralarda tüm askeri araçlar üzerinde Z harfi var. Z harfinden bir gönderme işte Zelenski diye koymuşlar kardeşlerim. Zelenski'yi koyacak bir şey yok ki. Zelenski çok önemli biri mi ki bütün araç ve gereçlerine Z harfini koysunlar. Bak bunu da yine biz dünyada bir ilk olarak tespit ettik. Bu sabah sosyal medyalarımızdan, Face'ten, Twitter'dan, Instagram'dan vesaire paylaştık. Burada Amerika ve NATO, Avrupa Rusya'nın üzerine geliyor. Biz seni yok edeceğiz diyorlar. Rusya da diyor ki beni yok etmeye çalışırsanız Dünya Savaşı Z, Brad Pitt'in filmi var ya, orada Dünya Savaşı Z'den zombileri anlatıyor. Burada da Putin Dünya Savaşı Z'ye bir gönderme yapıyor. O diyor, o savaşı bir gönderme yapıyor Amerikalılara ve dünyaya. Eğer diyor beni yok etmeye çalışırsanız ben de önüme gelen herkesi yok ederim. Nükleer silah da kullanırım, atom bombası da kullanırım. Bu o safhaya gidiyor. Geri dönüş olmayan bir yoldur ve öyle de olacak. Çünkü bizim daha önceki tespitlerimiz de vardı. İstanbul'un işgaliyle vesaire. Gidişat oraya gidiyor kardeşlerim. Yani burada kalmayacak. Rusya'yı ekonomik olarak ambargolarla, baskılarla iyice de ezmeye çalışıyorlar, eziyorlar. Yani kediyi de sıkıştırsanız tırmalar. O nedenle Rusya bu filme atıf yaparaktan Dünyalar Savaşı Z, dünyayı kana bularım, dünya savaşını çıkarırım. Buyurun ben hazırım, hazırlıklıyım. Karşıma çıkacak ülke, devlet varsa, kişi varsa da buyursun, gelsin mesajını veriyor. Yani bunu iyi okumak lazım. Bunu herkes de zaten okuyamaz. Yani bunu okuyabilmek için bir, Allah'ın lütfu ihsanı olacak. İki, konunun özüne hakim olmak gerekiyor. Üç, ayetleri, hadisleri net bilmek lazım. Yani puzzle'ın parçalarını bir araya getirirken daha rahat, daha net koyabilme adına söylüyoruz bunu inşallah. İşte görseli de koyduğumuzda, görselde de görüyorsunuz zaten. Bunun birebir ona gönderme olduğunu artık günümüzde subliminal mesajların içerdiği asimile savaşlarla birlikte direkt bu şekilde de yapılan savaşlarda yine bu sistem uygulanıyor. Yani subliminal mesajı vererekten bu işler yürütülüyor. Bunun Avrupa'ya yansıması, Türkiye'ye yansıması sıkıntılı sonuçlar olacak. Bu iş yaklaşık bir, bir buçuk yıla yakın Rusların bir üstünlüğü gibi gözükse de örneğin daha sonra HZ.MEHDİ Aleyhisselam'ın çıkmasıyla Rusların da kaybedeceğini, topraklarının çoğunu da kaybedeceğini buradan net biliyoruz biiznillah Allah'ın lütfu ve ihsanıyla. Dediğim gibi yani burada da özellikle Rusya Ukrayna'ya saldırmadan önce çok ilginç Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'i çağırdı. Bir anlaşma imzaladı. Tabii bunu da yine okuyamadı kimse. Bunu da yine biz söyleyelim. Rusya Batı cephesinde savaşırken Doğu'da, Karabağ'da Azerbaycan Ermenistan'a veya Karabağ'a girip komple orayı almasın diye Azerbaycan'a bir susturucu takılmış oldu bu konuda. Arkadan vurmasın diye. Çünkü Çeçenleri bastırmış, içinde eziyor. Çeçenler zaten ayrı bir facia şu an.
Hepsini bir şekilde susturuyor. Geçici olarak tedbir alıyor kendince. Çünkü bir tarafta savaşırken bir tarafı boş veremez. Boş verdiği zaman zaten Kazakistan da zaten yardım istemiş Kazakistan'a. Kazakistan da olumsuz cevap vermiş. Tüm bunları içine koyarsak Rusya ve Putin akıllı hamleler yapıyor. Ama yalnızlar. Kısmen Çin buna destek verse de onun da Amerika gibi söylemden öteye gideceğini zannetmiyorum ben. Rusya bilinçsiz, şuursuzca saldıracaktır. Önüne geleni artık devirip geçecektir. Çünkü artık onlar için ölüm kalım meselesidir. Yani biz ölürsek herkesi de öldürürüz mesajı veriyorlar. Araçlarındaki Z harfiyle Dünya Savaşı zombi istilası Z, Dünya Savaşı Z'den zombi istilasıyla ilgili muhabbeti bunlar burada mesaj olarak veriyor. Tabii anlayan anlıyor, anlamayan anlamıyor. İnşallah dediğim gibi bu konuda da bize bakan yönler var. Kader neyse, takdir neyse Rabbimizin. Özellikle zaten Rum suresinde Rabbimiz takdiri bildirmiştir. Rumlar birkaç yıl sonra galip gelecektir. Bu da 2-3 yıla denk geliyor. Şu an ikinci yılına Mart'a giriyoruz. Tam 2 yıl oluyor İdlib'deki olayı da. Ve Rabbimiz Ruslara bu şeyi verecek Ruslar eliyle. Birinci derecede Ruslarla Melhame-i Kübra'yı peşine Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasıyla Deccal'la birlikte Deccaliyete göre Armageddon, Yecüc Kudüs merkezli bir savaş olacak. Sonra Deccal mağlubiyetinden sonra da Yecüc Mecüc olayı olacaktır inşallah. Bütün bunların hepsi olup bitecek. Çin bir kenarda kalacak. Yani seyirci olarak tribünde Çin kazançlı çıkacak sonunda. Yeryüzünde bir Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih kazanacak. Kazançlı çıkacak. Diğer devletler Çin'dir. Diğerlerinin hepsi kaybedecek. Bunu belirtelim inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.